Son nefeste bil ki sendeyiz. Beşiktaşlıyız, Beşiktaşlı.
Edirne'de Türk Kızılay Edirne Şubesi ve Edirne Kartalları Beşiktaşlılar Derneği işbirliğinde kan bağış kampanyası gerçekleştirildi.
İlk kan bağışı başkandan. Cumhuriyetimizin 98. yılı, aynı zamanda Kızılay Haftası başlıyor bugün. Kızılay Haftası'nı da dikkate alarak 29 Ekim Cumhuriyet Bayramımızın 98. yılını da göz önünde bulundurarak bugüne kadar Edirne'de Beşiktaşlıların bir dağınıklığı vardı. Bu dağınıklığı gidermek amacıyla bizler Edirne Kartalları Beşiktaşlılar Derneği, Unity BJK, İSO BJK, Edirne Beşiktaşlar Birliği olarak bir araya gelerek bir organizasyon yapalım dedik ve ilk organizasyonumuz da bu kan bağışı kampanyası oldu. Şimdiden sonra bu kampanyalarımız devam edecek.
Bereketli tarlalardan lezzetli sofralara. Bir Yağ ayçiçek yağı ve Birma margarin. Trakya Birlik'ten.
Güzel şeyler yapmayı umut ediyoruz. Sadece şampiyonlukları kutlamak değil, şampiyonlukların haricinde ve yıl boyunca çeşitli aktiviteler yapıp sosyal aktivitelerimizi meydana getireceğiz. Bir kütüphane etkinliğimiz var, bir orman etkinliğimiz var. Bunları zaman içerisinde sizlerle paylaşacağız. Yani bu tür etkinliklerimiz devam edecek. Ben Edirne Kartalları Beşiktaşlar Derneği Başkanı Arif Kuday, Kaan Kızıldere Edirne Beşiktaşlar Birliği sorumlusu, Trakya Üniversitesi Beşiktaşlar Topluluğu ve Unity BJK temsilcisi. Lise temsilcimiz de geldi. Törenden geçti çünkü. <laughs> Cumhuriyeti kutladı. Cumhuriyet'ten buraya geldi. Şimdi de kanını Cumhuriyet'e bağışlayarak katkıda bulunacak.